Ay güzel oldu ama değil mi?
Gerçekten çok güzel oldu.
Evet.
Evet ya, tertemiz oldu.
Betüş, bu ev güzel oldu da kutu gibi bu ev.
İyi de hayatım. Kaç tane üniversite öğrencisinin böyle evi saray gibi olabilir ki?
Ya peri değilse pek azının tabii ki.
Ya Betüş, ben üzülüyorum Cem abi burada oturacak diye.
Oh canım, inan ki biz de çok üzülüyoruz ama Cem abi artık kendi kararlarını verecek bir yaşa geldi. E bizim de ona bu hayat mücadelesinde destek çıkmamız lazım.
Baba, ben de Cem abinin yaşına gelince ayrı eve çıkacak mıyım?
Hayır küçük hanım. Sen bir milyon yaşında olsan bile ben seni dizimin dibinden ayırmayacağım. <laughs>
Sana katılıyorum Ali dayı.
Aa, ya dayı söylemeyi unuttum telaştan. Siz böyle eliniz kolunuz dolu geldiniz. Ne güzel paketler neler getirdiniz.
İyi de canım boş gelmek olur mu? Abajur aldım, battaniye, mumluk, bardak. Yani çam sakızı çoban armağanı.
Çok teşekkür ederiz. Ederiz de bu paketleri burada bırakamayız.
Ha öyle ya. E bu durumda gideceğiz, yarın tekrar geleceğiz.
Annemin görmemesi için de görmez bir halde saklarız.
Ya gördünüz mü kafa nasıl çalışıyor, zehir gibi. Bence bu genlerini ablamdan almış.
Evet evet. Bu şimdi küçük Dudu, küçük.
Küçük Dudu.
Ha, küçük Dudu'ymuş. Keşke tırnağım olabilseniz siz.
Ay, eh, hadi gidelim mi artık?
E burada yapacak bir şey kalmadı herhalde. <laughs> Efendim size sihirli günler.
Baba, sihirli günler değil, sihirli geceler. Eve gidince gece olacak.
Ya.
Bak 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 doğru.
Tam cadı.
Evet hadi güle güle.
Ne yapıyorsun Dudu? Bekle de gör.
Aa, ay anne ne işimiz var bizim burada?
Ne oluyor ya?
Neden ben torunumun evine çağrılmıyorum? Neden benden yardımım istenmiyor? Ha? İşte Perihan burada. Peri anne evlat ilişkilerinin kurallarını anlatacak. Buyurun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, periler arasında ana kız ilişkileri kuralı mı var? Ha ben bilmiyorum herhalde. Ha, bana bak Dudu. Kural mural icat edip kızınla arana alma beni.
İster fani ol, ister peri, anne evlat ilişkisi çok kıymetli. O öyle herkese Perihan teyze, Perihan teyze dedirtmek kolay. Büyük ol, Perihan teyze ol da anlat. Dış kapının dış mandalı mıyım ben canım? Ben neyim? Ben kimim? Niye benim yardımım istenmiyor? Niye bana böyle muamele ediliyor? Gelemem ben böyle şeylere. Yeter, bu kadarı fazla. Sinirlendirmeyin beni. Alındım, çok fena alındım.
Hayda. Zeytin, niye gülüyorsun? Hiç komik değil. Senin şu anda odanda olman gerekmiyor mu?
Sizin odanızda uyumayı seviyorum.
Tamam ama son kez. Bak artık genç kız oldun. Sen büyüdün. Kendi odanda yatman lazım.
Uf, tamam.
Uf, yok. Ben çok ciddiyim ona göre. Kıpraşma.
Hayır yani anlamıyorum anneciğim. Sen gelseydin oraya ne yapacaktın sanki?
Sihirli temizlik.
Tamam, onu zaten bir kişi yapabilir, onu da ben yaptım.
Torunum için yapacaktım. Belki manevi olarak mutlu hissedecektim kendimi.
Anne ben seni biliyorum. Şimdi eğer annem oraya gelseydi bakacaktı. Ay bu ne berbat mobilyalar, bu ne eski mobilyalar diyecekti. Hop onların hepsi gidecekti, yenileri gelecekti. Sonra bakacaktı boyalara, badanalara. Ay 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 pis bunlar, pis değiştirin diyecekti. Bütün eve boyacıları sokacaktı. Yani anne amacımız o değil ki. Biz istiyoruz Cem o küçücük konforsuz evde kendi hayat mücadelesini versin. Hani senin gibi cömert bir anneanneyle bunun olmasına imkan yok.
Aman aman bir derleme, bir toplama, bir temizlik. Aman ne kadar önemli anne oldun. Cem o evde oturtulur mu? Küçücük bir ev. Pencereleri bile tuvalet penceresi gibi. Salonda oturup dışarı baktığın zaman sadece yürüyen insanın ayakkabılarını görüyorsun. Ya da bir araba geçiyor sadece lastiklerini görüyorsun arabaların.
Ama abim ancak o evi tutabildi. Kendi bilir.
Bence bir haftaya kalmadan hemen size döner.
E zaten ablamla ben abimle iddiaya girdik. Dedik ki abime, abi sen o evde ancak bir ay ya da daha az bir süre kalabilirsin dedik. Eğer ablamla ben iddiayı kazanırsak abim odasını ablama verecek ve kendi salonda yatacak. Ama eğer abim iddiayı kazanırsa ablamla ben bütün harçlıklarımızı abimin evine eşya almak için yatıracağız.
Ceren'e söyle eşyalarını toplasın, Cem'in odasına yerleşsin. Cem o küçücük evde kalamaz. Kalmamalı da.
Anne sakın sihirle müdahale etme. Cem kendi hayat mücadelesini kendi verecek.
Oğluna böyle davranan bir anneye verilecek ceza yok mu Perihan?
Oğlunun özgürlüklerine, seçimlerine şans tanıyan anneye ceza yok. Ona ancak ödül verilebilir. Canım Betüş'üm, biliyorum. Senin için, çocuklar için, Sadık için çok zor. Hatta yarın, yarından sonra Cem'in yokluğunu iyice hissedeceksiniz. Ne olur ağlama güzel kızım. Ben şunu da biliyorum. Eğer Cem başaramayıp eve geri dönerse onu bağrınıza basacaksınız. Bu yüzden seninle bir kere daha gurur duyuyorum.
Ay Perihan teyzeciğim.
Çok çok teşekkür ederim. İ- İnanın yani benim için de Sadık için de çok ama çok zor oldu. Hele Sadık o, o kadar üzüldü ki evi görmeye bile gelemedi. Hele yarın sabah yani onlar için yarın, bizim için bugün olan sabah kahvaltısı. Ay onu düşünmek bile istemiyorum. O kadar acılı, o kadar kederli bir kahvaltıydı ki.
Evet, kabus gibi bir sabahtı. Babam tutturdu gelmeyeceğim diye. Ve yine öyle olacak galiba.
Ama Cem eğer yapamaz da eve geri dönerse ona asla başaramamış gibi davranmayacağız. Eğer yoluna devam ederse de biz de onu hep sevmeye devam edeceğiz. Çünkü o bizim oğlumuz.
Ben varım.
Tamam canım. Çıkınca çıktım abi der misin? Sıkıştım.
Benim işim bitti zaten, gelebilirsin. Gir hadi.
Sağ ol.
Bir şey değil. Zaten bu evde geçireceğimiz son sabah olacak. Artık bize sıra gelmese de olur.
Sağ ol.